Tarih dersinde keşke bilseydim dediğim neydi? Osmanlıların NASA'dan çok önce kendi roket fırlatışları olmuş olabilir. Gelin, efsaneyi gerçeklerden ayıralım. bin altı yüz otuz üçte Lagari Hasan Çelebi adında bir Osmanlı adamı barut dolu bir rokete binmiş. Tam da sultanın sarayının önünde yedi kanatlı bir roketi, evet, yedi kanatlı, ateşlemiş ve gökyüzüne fırlamış. Tanıklar, planladığı gibi boğaza güvenli bir şekilde inmeden önce saniyelerce bir kuş gibi süzüldüğünü iddia etmişler. Bu çılgın hikaye, ünlü Osmanlı gezgini Evliya Çelebi tarafından yazılmış. Peki, Lagari Hasan, dünyanın ilk astronotu muydu? Maalesef, çoğu tarihçi bunun gerçeklerden çok bir efsane olduğunu düşünüyor. Başka sağlam kayıt yok ve fizik diyor ki, bin altı yüzlerin teknolojisiyle bu uçuş pek mümkün değildi. Ama kesin olan bir şey var. Lagari Hasan Çelebi'nin hikayesi hala hayalleri ateşliyor. Gerçek ya da efsane, geçmişten gelen müthiş bir patlama.